Herkese merhaba, yeni bir videodan. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben ne oldum böyle kedi kulak. <laughs> Evet. Bugün ne yapacağız? Yine bir bakım videosu geliyor. Bu sefer ee, daha önce bir Trendyol alışverişi videom vardı. Orada gösterdiğim bir ürün vardı. Burun bantları ama üç aşamalı. Ee, siyah noktaları temizlemeye yardımcı. Onu deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Onun öncesinde ben şu anda yüzümü yıkadım. Çünkü temiz cilde uygulamak gerekiyor. Neyle yıkadım? Yine daha önce e, bir videomda göstermiştim size. Xiaomi'nin yüz temizleme cihazı ve şu Garnier'in saf temiz kömürlü jeliyle önce güzelce bir, ay elim şey oldu. Yıkadım yüzümü. Şimdi e, şöyle göstereyim diyeceğim ama netler mi bilmiyorum. Şöyle siyah nokta aslında pek yok bende ama şu kısımlarda böyle hafif sanki böyle yağ birikmeleri falan filan oluyor. Ee, çok böyle simsiyah benim burun çevremde, hani bazı insanların ki belli olur ya, öyle belli olmuyor ama sonuçta ben baktığım zaman hani rahatsız oluyorum. Şimdi kullanacağımız ürün şu Missha'nın üç aşamalı e, siyah noktaları temizlemeye yardımcı burun maskesi. E, bu zaten yanında yazıyor şöyle bir, iki ve üçüncü aşama diye. Öncelikle birinci aşamayı yapacağız. Birinci aşamayı ne yapıyoruz? Yüzünüzü yıkadıktan sonra burun bölgesine maskeyi uygulayın. on beş yirmi dakika sonra çıkartın ve kalıntıları bir pamuk yardımıyla temizleyin diyor. Şimdi şuradan ayırıyorum ben birinci aşamamızı. Hemen açalım. Oo, içi böyle şey gözükmez ki, sıvı bir şey. Anam nasıl bir şey? Alıyoruz. Şöyle herhalde bir <laughs> saniye. Çatallı kısmı nereye gelecek ki? <coughs> Herhalde şurayadır. Değil mi? Yanlış mı yapıyorum? Yoksa böyle mi? Hay Allah'ım, bak bunu bilemedim şimdi. Her neyse ben böyle yapıştırıyorum ya. Yok şöyle yapıştırıyorum. <laughs> Evet. Böyledir ya tabii kisi. Mantıken. Şuralarda kabarcıklar kalmasın. Oo süper, tam oturttuk. Çok bayağı şey sıvı yani, içinde böyle bir sıvının içindeydi. Yani jeli var ya bayağı. Ay bu jeli atmasak mı? Görünüyor mu şöyle? Ha, aktı. <laughs> Attım. <laughs> İyi oldu, şuraya yapayım. Şimdi saat kaç? Saat saat. Saatim nerede? Heh. Saatimiz yirmi dakika diyor. on beş yirmi dakika. Yani beş kala. beş kala bunu çıkaracağız. yirmi dakika sonra geliyorum. Tabii sizin için bir saniye bile değil. Hemen geleceğim. Görüşürüz. Evet, geldim ben. Ee, on beş yirmi dakika diyordu. on beş on altı dakika oldu. yirmi dakikayı bekleyemeyeceğim. Çok sabırsız bir insanım. Ee, ve şey şimdi çıkaracağız ve e, pamukla kalıntıları temizleyin kalanları demişti. Şöyle bir disk pamuk aldım. Çıkarıyoruz. Taratata. Bunda bir şey yok zaten. Evet. Şimdi şurayı şöyle aldık. Kurudu. Şimdi kendi paketine <laughs> tekrar koyuyorum. Birinci aşama paketi. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Hemen alalım. İkinci aşamamız. Bu neymiş? İkinci aşamada ilk aşamayı uyguladıktan sonra maskeyi filminden ayırın ve ıslak burnunuza yapıştırın. Peki. Şimdi açalım. Önce açtık. Bu normal bin burun bantı <laughs> gibi çıktı. Evet, şimdi biraz burnumuzu ıslatacağız. Çünkü ıslak buruna yapıştırın diyor. Şöyle yapınca bende hep şey oluyor. Bantı yapıştırana kadar burnum kuruyor. <laughs> Acele etmem lazım. O yüzden çok stres alıyorum böyle. Hemen şunu ayırıyorum. Ve yapıştırıyoruz. Ya ben doğru mu yapıyorum böyle, bir saniye? Bence yanlış yapıyorum. Şöyle yapmak lazım değil mi? Evet. Ben niye hep ters yapıyorum ya? Of.
Evet, bu ne kadar kalacaktı ya? Bir saniye. Ben size söylemişimdir. Kız kaç dakikaydı? on on beş dakika. Islak buruna yapıştır on on beş dakika. Kurduktan sonra çıkar. Tamamen kurudu, zaten ıslak değil ki. <laughs> Bayağı yapıştı. Saatimiz beş var. on dakika diyelim. on dakika sonra bu da çıkacak ve artık üçüncü ve son aşamaya geçeceğiz. Görüşürüz. Evet, <laughs> on dakikamız geçti. Artık bunu da çıkarıyoruz. Hemen çıkarayım. Yalnız bu bant o kadar güzel yapışıyor ki, yani o hani diğer burun bantları gibi değil. Amanın, amanın. Aynadan gördüklerim doğru şeyler mi? Oo! Ay göstereyim mi size? Yağları söküp almış. Vallahi süper. Of! Göstereceğim. Bakın ve yani bu ürünü alın ya. Yani şu anda odaklı arkadaş. Bittim ben bu ürüne, süper. Şöyle yan tutsam. Görüyor musunuz şuralarda böyle. Şöyle dik böyle tutunca gözükmüyor ama şöyle yan tuttuğum zaman bakın görebiliyorsunuz. Şu çıkıntılar benim burnumdaki yağlar. Bakın bir sürü minik minik. Oo, yani zaten bantın şeyinden belli, yapısından. Odaklı arkadaş. Bakın. Yani bantın yapısından belli söküp alacağı. Çünkü şey, bu BİM'deki bantlar gibi falan değil yani. Zamk gibi <laughs> böyle zamk zamk <laughs> gibi yapıştı. Süper ya. Vay. Evet, şimdi şuralarda bir şeyler kaldı. Burnunuzu temizleyin diyor. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Son aşama. Şimdi şöyle birinci aşama bence ki öyledir. Gözenekleri açtı. İkinci aşama bant. Ee, ne varsa aldı, söktü. Ve şimdi sıkılaştırmaya geçiyoruz. Büyük bir ihtimalle. Aa, yalnız var ya, gördüklerim beni çok mutlu etti. <laughs> Ve üçüncü aşama. Son, bitiyor artık. Üç. Burnunu temizle ve maskeyi yerleştir. on on beş dakika sonra maskeyi çıkar ve kalan jeli cildine masaj yaparak sür. Açıyoruz. Açtık. Bakalım bundan ne çıkacak.
Oo, oo, oo. Ha, birinci aşamadaki gibi bir maskemiz çıktı. Şey, burun bantı gibi bir şey. Maske. Evet, bunu hemen yapıştırıyoruz güzelce. Çocuğum gel. Ama bu birinciden daha ıslak. Evet. Bu da on on beş dakika kalacak. Ondan sonra bunu da çıkaracağız. Ama ben bu on on beş dakika şunlara bakarak geçirmek istiyorum. Of yani gerçekten. Alın ya. Alın görün. Hadi <laughs> birazdan görüşeceğiz. Ve işte üçüncü aşamanın da sonuna geldik. Bunu da çıkaracağım şimdi. Ee, bu üç aşamayı beklerken aralarda bayağı YouTube videosu izledim. Arkadaşlara duyurulur. <laughs> Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bunda bir şey yok tabii ki. Çünkü bu bant değil. Maske. Geri kalanını da cildinize dağıtın demişti arkadaş pakette. Dağıttık. Şunu çöpe atayım. Evet. Yani gözenekleri açtık. Ne varsa söktük ve tekrar gözenekleri sıkılaştırdık. Şimdi yani bravo diyorum, bravo, bravo, bravo. Bakın hiçbir şey yok. Netlesene arkadaş, netle ha. Ya şuralarda X'de gösterdiğinde vardı bir şeyler. Şu anda tertemiz oldu. Ya benim şu şurası da, bu bende hiç yoktu ama beş altı sene oldu galiba. beş altı sene önce çıktı. Ne olduğunu da bilmiyorum. Kaldı orada, gitmiyor. Et beni de değil, ne bilmiyorum. Bir cildiyeciye gitmem lazım. Neyse, konumuza dönelim. Missha'nın üç aşamalı e, burun bantını denedik. Missha'nın ürünlerinden ben e, çok memnun kalıyorum. Bir de ayak maskesini, ayak peeling maskesini denemiştim. Onu size videolayamadım. O ara çok yoğundum. Mutlaka onu da alın. Missha'nın. Muadil ürünü de var. Onu kullanmadım, bilmiyorum. Ben kullandığım ürünü söylüyorum. Missha'nın ayak peeling maskesi kırk beş elli lira arası bir fiyatı var Trendyol'da. Bu Missha'nın ürünleri, bu burun bantı ve o ayak peeling maskesi stoklara girdiği anda tükeniyor. Yani ikinci gün bulamazsınız. O bir günde tükeniyor çünkü herkes çok memnun.
O ayak peelingi de kısa özet geçeceğim. Çorap gibi ayağınıza giyiyorsunuz. Ee, kırk beş dakika falan duruyor. Sonra çıkarıyorsunuz. Güzelce yıkıyorsunuz ayağınızı falan. Hiçbir etkisini görmüyorsunuz o anda. Ama dördüncü günden itibaren ayaklarınız bir soyulmaya başlıyor. Bir <laughs> soyulmaya başlıyor. Çorapla geziyorsunuz. Yani üç gün falan da o soyulma süreci geçiyor. Pediküre falan gerek yok. O tırnağınızın kenarındaki etleriniz bile gidiyor. Topuklar bebek poposu gibi. Bu nasıl bir tabir? Bunu kim bulduysa bebek poposu. Neyse, yumuşacık. Yani nasırlı yerleriniz bile gidiyor. Ben bundan daha önce bahsettim bilmiyorum. Kime, sanki birilerine anlattım aynı <laughs> konuşmayı yapıyor gibiyim de. Neyse, videoda bahsetmedim herhalde hiç. Mükemmel. Ve şey, dört haftada bir yapabilirsiniz diyor. Yani ben e, bayağı oldu. Bir aydan fazla oldu yaptım. E, rutinde o güzel ayağı yakaladıktan sonra devam nemlendiriyorum. Yani işte her banyodan sonra aklıma geldikçe ayağıma nemlendirici sürüyorum. Hala çok güzel ayaklarım. Mutlaka tavsiye ediyorum. Onu da deneyin. E, açıklama kısmına bu iki ürünün adını yazacağım. Hatta link bulabilirsem link de koyarım. Tavsiye ediyorum. Bu arada bu reklam falan değil. E, bunlardan ben para kazanmıyorum. Reklam değil, sadece gerçekten şu ana kadar iki kere, belki daha öncelerden missha ürünü almışımdır, hatırlamıyorum. Ama bu son kullandığım iki missha ürünü ki ben de tavsiye üzerine aldım. Mükemmel. Mutlaka deneyin. Evet, burnumuzu da temizledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.